Abi selamlar, hoş geldin. Çok önemli bir video yaptınız. Senin bir programın vardı, Depresyon diye.
Beraber yaptık diyelim.
Evet, beraber yaptık. İlk bölüm ve hemen ilk bölümde ülke gündemine oturmayı başaran bir bölüm oldu bu. Can hocamızın yaptığı açıklamalar, İsmail Kartal olayı, Cihat Arslan olayı ülke gündemine oturdu. Olumlu tepkiler alırken bir yandan da olumsuz tepkiler de aldı her işte olduğu gibi. Bugün o olumsuz tepkiler hakkında konuşmak istiyorum seninle. Öncelikle videomuz ülke gündemine oturdu. Bunun hakkında genel yorumların, düşüncelerin nelerdir?
Sevgili Esat, bundan dolayı tabii ki çok çok memnunum. Yani bir moderatörün, bir sunucunun, bir muhabirin yaptığı röportajın en asli görevi ülkenin gündemine oturması, insanlar tarafından konuşulmasıdır. En yapmaktaki motivasyonumuz, en asli bizim kamçımız, bizim en önemli meyvemiz, yakıtımız insanların yaptığımız işle ilgili, konuştuğumuz kelamlarla ilgili veya konuşturduğumuz insanların ağzından çıkan cümlelerle ilgili bir gündem yaratmaktır. Bu gündemi şimdi spor basınında neticede çalışıyoruz ya, bir spor gündemine oturmak vardır.
Evet.
Bu da güzel bir şeydir. Spor camiası seninle ilgili fikir beyan eder. Senin yaptığın yorumu veya yaptırdığın yorumu değerlendirmeye alırlar, masaya yatırırlar. Bir de olayın bir tık, iki tık daha ötesi ülkenin gündemine oturmaktır.
Ülke gündemi.
Yani biz spor camiasının gündemine değil, biz yaptığımız röportajla, Can Arat'ın ağzından çıkan kelamla ülkenin gündemine oturduk. Ben bundan dolayı çok memnunum.
Hı hı.
Bundan çok mutluyum. İyi veya kötü bir şekilde anılmak, tabii ki o iyisi de iyidir. Kötü konuşulmak da bazen iyidir ama bu iyi yönlü bir konuşmaydı. Çünkü Can Arat bence çok güzel bir mesaj verdi. Çok güzel bir kelam etti. Dolayısıyla bir hatırasının bu kadar milyonlara, bu kadar bir kitleye ulaşmış olmasından dolayı ben çok memnunum. Ama tabii burada bir takım eleştiriler de yapıldı. O eleştirileri de saygıyla karşılıyorum.
Evet, evet.
Problem değil. Ben her zaman şunu söylerim. Ağzımdan çıkan bir ifadenin veya yaptığım bir röportajın hiç konuşulmaması mı? Yani senin iyi yönde veya kötü yönde, olumlu veya olumsuz bağlamda linç edilmem mi yoksa edilmemem mi? Ben her zaman linç edilmeyi tercih ederim.
Hı hı.
Çünkü neticede az önce de söylediğim gibi kitlelere ulaşmaya çalışıyoruz ve bu işimizin de bir kitleye ulaşmış olmasından dolayı ben acayip bir şekilde memnunum. Çok memnunum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Abi bir de şöyle yorumlar çok fazla geldi. <clears throat> İşte Can Arat'ı çok zorladın, ağzından zorla laf almaya çalıştın gibi eleştiriler de oldu hakkında. Bunlar hakkında ne düşünüyorsun?
Bundan dolayı da çok mutluyum. Neden çok mutluyum? Benim işim karşımdaki insanın ağzından laf almaktır. Benim işim karşımdaki insanın kılcal damarlarından düşüncesini zikretmesine vesile olmaktır.
Evet.
Yani benim işim zaten bu. Beni yaptığım işle eleştiriyorlar. Çok zorladı. Ulan zorlayacağım tabii ki. Neden zorladım? Can Arat o kadar iyi yürekli bir insan ki, o kadar düzgün bir karaktere sahip ki, İnsanlar kırılmasın diye, insanlar üzülmesin diye kendinden belki feragat eder, kendi düşüncelerinden, kendi üzüntüsünden, kendi o anda belki o oraya götürülmekten rahatsızlık duysa bile Can Arat bunu söylemez. Çünkü İsmail Kartal üzülmesin diye veya diğerleri belki sohbeti olan, sohbeti yapılan diğer insanların kalbi burulmasın diye Can Arat kendi kalbinin burulmasını göze alır ama yine o insanlara laf söylemez. Ben de bunu bildiğim için tabii ki Can Arat'ın veya bir başka X şahsın ağzından laf almaya çalışacağım. Çünkü benim işim insanları konuşturmaktır. O anda çekinen, o anda tam anlamıyla düşüncelerini aktarmaktan belki geri planda kalmayı tercih eden, biraz belki linç edilmekten korkan, toplumsal baskıdan müzdarip olan, endişe eden insanlardan benim ağzından laf almak en asli görevim, en asli vazifem. Ben bu eleştirileri gördüğüm zaman çok memnun oldum vallahi. Çok mutlu oldum. En azından mesleki açıdan bir gayret ortaya koyduğumu insanlar görüyorlar. Ben bunu kötü niyetle yapmadım ki. Ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Ben sana şimdi diyorlar ki ne var yani İsmail Kartal Can Arat'ı camiye götürerek kötü mü yapmış, fena mı yapmış diyorlar. Böyle saçmalık mı olur? Oraya ziyarete gitmiyorlar ki. Oraya bir turistik geziye gitmiyorlar ki. Oraya ibadet yapmaya gidiyorlar. Bir de şöyle bir emsal veriyorlar, şöyle bir örnek veriyorlar.
Arda Güler olayı değil mi?
Arda Güler örneği. Neymiş efendim? Arda Güler de Real Madrid'le birlikte kupa kazandıktan sonra kiliseye gitmişler. Ulan ben de 1 milyon defa kiliseye gittim. Bir, ben kendi irademle gittim. İki, ben turistik bir gezi olsun diye oraları görebilmek adına gittim. Arda Güler meselesi. Arda Güler de oraya bir şampiyonluk sonunda gezi amacıyla, bir ziyaret amacıyla oraya gitti. Ama Can Arat'ın odasından alınıp da oraya götürülmesi Can Arat'ın iradesi dışında olan bir mevzu. Can Arat'ın kendi inisiyatifiyle, kendi isteğiyle, arzusuyla, kendi kalbinden geçen bir duyguyla camiye götürülmedi.
Hı hı.
Can Arat zorla, benim kanaatim, Can'ın kanaati değil, Can'ın cümlesi değil, benim cümlem, Can Arat zorla oraya götürülmüş. Ha, bundan Can Arat rahatsızlık duymayabilir. Ben rahatsızlık duyardım kardeşim. Ben kendi iradem dışında oraya götürülmekten rahatsızlık duyardım. Ben mesela, bak olayı o videoda aynı şeyi söyledim.
Hı hı.
Bu bir ziyaret değil, bu bir ibadet, bu bir ritüel, bu inançla alakalı, bu özle alakalı özel bir mesele.
Bu adam istemeyebilir. Sen istemeyeceğini bilmeden belki sizin gönlünüz olsun diye oraya geldi. Takımda belki ikilik yaratmamak için oraya geldi. Veya takımda belki dışlanmamak için oraya geldi. Nereden biliyorsunuz? Önemli olan Can'ın oraya kendi kalbinden geçen duyguyla gitmesiydi. Zorla kolundan tutup da götürmek değil. Bence bu, o söylemiyor ama bence bu zorla kolundan tutup getirmekle eşdeğer. Ters manyel. Empati yapalım. Dindar, kendini dindar olarak tanımlayan, kendini Müslüman olarak tanımlayan bir ailenin evladı bir futbol kulübünde oynuyor. Ve futbol kulübü yurt dışında bir takım, Hristiyan bir ülkenin takımı. Her pazar kardeşim bizim evladımızı, sizin evladınızı, o dindar ailenin evladı her pazar kardeşim takımla birlikte ayine götürülüyor. İbadet etmeye götürülüyor. Ya bunu kabul eder misiniz?
Muhtemelen etmezler, evet.
Bunu normalleştirebilir misiniz? Neymiş efendim İsmail Kartal? Güzel bir şey yapmış.
Hidayete ersin diye.
Hidayete ermesi için yapmış. Siz nereden biliyorsunuz Can Arat'ın kendi dininden memnun olmadığını, başka bir arayış içinde olduğunu nereden biliyorsunuz? Nereden böyle bir kanaate vardınız? Can Arat isterse Müslüman olur.
Hı hı.
Veya isterse camiye gider. Veya ben istersem Hristiyan olurum. Ben metazoruyla, birilerinin yönlendirmesiyle veya birilerinin kolumdan tutmasıyla kiliseye götürülemem. Ben kendim istersem kiliseye giderim. Can Arat da benim kanaatime göre kendi isterse camiye gider.
Çok önemli diğer bir konu da var. O da Cihat Arslan. Can Arat videoda Cihat Arslan yüzünden Müslüman olmadım dedi. Ama o videonun içerisinde bir detay belirtmedi. Sence bu duruma ne vesile olmuş olabilir? Biraz tahmin yürüteceğiz burada ama.
Ya ben şimdi bir şey diyemeyeceğim. Mesela şimdi Can Arat'ın Cihat Arslan'la ne yaşadığını, ne gibi bir geri bildirimden sonra ne gördü de Cihat Arslan'la ilgili böyle bir ifade kullandı. İnan bana onlara çok hakim değilim ama ben Can'ın kalbini çok iyi bilen bir insanım.
Hı hı.
Yüreğine hakim bir insanım. Demek ki gerçekten bir şeyler görmüş. Bir takım yanlışlar, bir takım insani değerlerle bağdaşmayan ifadeler veya davranış biçimleri görmüş ki bu adam Cihat Arslan'ın arkasından böyle iddialı bir cümle ortaya koyuyor.
Hı hı.
Benim burada değinmek istediğim başka bir şey var. Yani Cihat Arslan hocamız bu bizim videomuzu paylaşan bir ismini vermek istemediğim bir kişiyi özel olarak oğlunu <clears throat> araya koyarak arattırmış mı? Mesaj çekmiş, bir şeyler yapmış.
Mesaj, mesaj.
Mesaj çekmiş galiba.
Ve bize karşı bir savaş varsa, savaş açıldıysa biz de savaşmaya hazırız minvalinde olayı çok böyle dramatize eden, olayı çok haddinden farklı bir noktaya getiren bir tutum ortaya koymuş. Yani bu videoyu paylaşan herkese cephe mi alacak Cihat Arslan? Veya bu videoyu paylaşan herkese savaş mı açacak Cihat Arslan? Cihat Arslan'ın bence savaş açmak istiyorsa şayet açması gerekenler bizleriz. Can'dır, Serbay Şenkal'dır. Yani savaş açarsa da savaşırız. Öyle bir sıkıntımız, endişemiz söz konusu değil. Ama Cihat Arslan önce bence neden Can Arat benim hakkımda böyle bir şey söylüyor'yu kendi iç muhasebesinde değerlendirmesi gerekir. Çuvaldızı bence kendisine batırması gerekir. Ben ne yaptım da benim öğrencim, benim belki evladım, benim altımda futbol teknik direktörlüğünü yaptığım bir kişi benim hakkımda niye bunları bunları diyor? Ben acaba ne gibi bir yerde hata yaptım? Nasıl bir kusur işledim demesi gerekir. İnsanlar kendini güncelleyen varlıklar. İnsanlar ya kötüye doğru evriliyorlar ya da iyiye doğru evriliyorlar. Cihat Arslan da bence iyiye doğru evrilmeli. Vakti zamanında bu adam bir şeyler yaşamış ki Cihat Arslan'la ilgili bu ağır ifadeleri kullanıyor.
Hı hı.
Cihat Arslan bence öncelikle beni arasın, Can'ı arasın ve neden benim hakkımda böyle söyledin diye bir sorsun.
Kesinlikle öyle. Evet evet.
Yani videoyu paylaşanları tehdit etmektense videoyu paylaşanlara savaş açıyorsanız biz de savaşmaya hazırız demektense bence Cihat Arslan hocamızın öncelikle bizi arayıp da derdini bizimle paylaşması gerekir.
Ki çok rahat da ulaşabilir.
Tabii ki dolaylı yoldan dıdısının dıdısının üzerinden bir kelam etmeye, duygu paylaşmaya bence gerek yok.
Tabii tabii kesinlikle öyle. Hem duygu düşüncelerini kendisi de direkt hem Can Hoca'ya hem sana iletebilirdi abi.
Tabii ki, tabii ki.
Şu da çok eleştirilen bir konu oldu. Twitter'da genellikle şunu dediler. Bir insanı görüp o dinden soğumak ne kadar doğru şeklinde eleştiriler de geldi Can Hoca'ya. Tabii ki de bunu Can Hoca'ya da sormak lazım ama senin bu konuya bakış açın nedir?
Ben Can'la kesinlikle aynı kanaatteyim. İnsanlar öyle örnekler görür ki, öyle insanlara veya öyle nüanslara, davranışlara şahit olurlar ki, hele hele çocuk yaşta, hele hele genç yaştaysa şayet, Can o zaman genç yaşta değildi ama hele hele genç yaştaysan karşındaki insandan öyle bir etkilenirsin ki senin inanç dünyanı bile şekillendirebilir. Senin dini konularda, ideolojik noktada, hayat görüşüne dair birçok konuda kötü emsaller bazen insanları kötü yönde etkileyebilir. Ben etkilenir miyim, etkilenmez miyim bilmiyorum. Ama Can Arat'ın etkilenmesini yadırgamam, ayıplamam, etkilenmiş olabilir. Yani demek ki ben derim ki burada Neye şahit oldu ki? Ben onu merak ediyorum mesela. Can Arat, Cihat Arslan'da ne gördü ki acaba? Müslümanlıktan soğuyacak kadar tesir etmiş. Benim bunu söylemektense, yani bir insan bir insandan dolayı dinden soğur mu demektense onu diyenlerin sorgulaması gereken şey bu insan ne yapmış ki?
Ne oldu da?
Veya bu insan nasıl bir karaktere, kişiliğe sahip ki onun hakkında böyle bir şey söyleniyor?
Hı hı.
Onu sorgulamak bence daha doğru noktaya ulaşmamıza vesile olur. Ben böyle düşünüyorum.
Tekrardan sana dönecek olursak abi, Fenerbahçe taraftarları şöyle yorumlarda bulunmuşlardı. Nasıl zorluyor Can Arat'ı? Kesin Galatasaraylı, Galatasaraylı algıcı, algıcı camianın muhabiri tarzında eleştiriler de vardı. Şunu sormak istiyorum. Fenerbahçe üzerinden bir algı yapmaya çalıştın mı o videoda? Aziz Yıldırım'a ya da İsmail Kartal üzerinden.
Ya sen bunu mecburen soruyorsun bana ama yani sorduğun için sana kızmıyorum ama bunları söyleyenler gerçekten çok aptallar.
Tabii tabii.
Galatasaray, Fener, Beşiktaş benim umurumda değil. Ben Galatasaraylı olabilirim ama benim yaptığım işin şekillenmesinde, soracağım soruda Fenerbahçe'yi gömmek, Beşiktaş'ı gömmek, Galatasaray'ı gömmek falan filan benim öyle bir dünya görüşüm yok. Benim öyle bir karakterim yok. Benim ne Galatasaray umurumda, ne Fenerbahçe umurumda, ne Beşiktaş umurumda. Affedersiniz, bir tarafımda değilsiniz. Ben işimi yapmaya çalışıyorum. Ben tamamen olaya mesleki açıdan yaklaşıyorum. Tamam, Galatasaray televizyonunda çalışmış olabilirim. Galatasaray televizyonunda bir kulüp televizyonunda çalışıyorken tabii ki biraz daha başka bir vücut diline, başka bir söze, ağzından çıkan cümleler biraz daha farklı bir şekil alabiliyor.
Birazcık daha taraflı. Hı hı.
Ama önce mesleğim, önce Galatasaray değil.
Evet.
Önce mesleğim geçerli. Galatasaray'ın mutluluğu değil mesele.
Hı hı.
Veya Galatasaray'ın mutsuzluğu değil benim önceliğim. Benim beklentim mesleğimi iyi yapmak. Mesleğimi yaparken ne Fenerbahçe'yi sallıyorum, Fenerbahçe'yi gömmeye veya övmeye çalışıyorum, ne de Galatasaray'ı gömmeye veya övmeye çalışıyorum. Ne Fenerbahçe umurumda, ne Galatasaray umurumda. Ben mesleğimi yapıyorum. Önce mesleğim, mesleğimi kenara bıraktıktan sonra Galatasaraylılık devreye giriyor. Sarı kırmızı aşkı o zaman devreye giriyor. Yani benim aklımın ucundan geçmiyor. Can'ın söylediği İsmail Kartal donesinden sonra ben buradan yürüyeyim de İsmail Kartal'a dolaylı yoldan Fenerbahçe'ye, dolaylı yoldan Aziz Yıldırım'a sallayayım. Benim öyle bir kodum yok.
Evet evet.
Benim kafamda öyle bir zihniyet yok. Benim aklıma gelmiyor öyle şeyler.
İnsanlar da bence bunu öğrenmeli. Çünkü ya görüyorum Aziz Yıldırım'a laf söyletmeye çalıştı.
Umurumda değil.
Fenerbahçe camiasına laf söyletmeye çalıştı. Şöyle saçma bir tweet de gördüm ben. Şimdi tabii.
Esat, özür dilerim, pardon. Ben kimseye laf söylenmesine Destek olmaya veya çanak tutmaya çalışmadım.
Hı hı.
Ben Can Arat'a yapılan muamelenin yanlış olduğunu düşündüğüm için zorladım.
Ben seni de yakından tanıdığım için biliyorum, o objektifliğini bence asla bozmuyorsun. Eşit derecede bir eleştiri yapıyorsun.
Eşit. Galatasaray'a neler söylüyorum? Onu söyleyen, Fenerbahçe'yi gömmeye çalıştığımı söyleyen, affedersin aptallar, o Fenerbahçeliler.
İşte tabii. Evet.
Başka yayınlarımızı bir izleyin.
Evet.
Benim Galatasaray'la ilgili, başkanla ilgili neler söylediğimi, nasıl eleştiri, çok daha fazla eleştiri ortaya koyduğumu görebilirler.
Dursun Özbek hakkında. Evet.
Ama sadece bir 30 saniye bakarak IQ seviyelerini belli ediyorlar. Bu şekilde.
Tabii kısa bir kesitten ya da bir fotoğraftan bile yorumlanmaz bazı şeyler.
Yani. Aynen. Aynen öyle.
Her neyse şöyle bir tweetlerle daha çok karşılaştım. İşte algı yaratmaya çalışıyorlar Fenerbahçe camiası için.
Ne algısı ya?
Bu durumdan işte para almışlardır.
Ya Esat,
Şu sayfa bunu paylaştığına göre şöyle durumlardır falan.
Galatasaraylılar daha çok İsmail Kartal'ı destekledi.
İsmail Kartal'ı <laughs> savundular. Evet.
Ben İsmail Kartal'ı gömmeye çalışmadım ayrıca.
Aynen.
Yaptığının yanlış olduğunu söylemeye çalıştım ama İsmail Kartal'a bir şey olmadı ki.
Ki bu da senin kendi fikrin.
İsmail Kartal bence daha çok prim yaptı. Maalesef. Yapmaması gerekirken prim yaptı bence bir kesim grup tarafından.
Abi çok teşekkürler. Yine çok keyifli bir bölümdü. Depresyonun bir sonraki hafta konuğunu sen duyurmak ister misin?
Uğur Boral'la inşallah yapacağız. Bence yine güzel bölüm olur. Bu bölümümüzde beğendiyseniz şayet beğenmenizi rica ediyoruz. Paylaşmak isterseniz de paylaşırsanız çok memnun oluruz. Güzel olur yani.
Ki şöyle bir şey de söyleyelim abi. Uğur Boral hakkında böyle inanılmaz merak ettikleri bir durum varsa yorumlar kısmına yazabilirler.
Aa, yazsınlar değil mi? Aynen.
Twitter'dan, Instagram'dan bize de sorabilirler.
Sorabilirler. Şahanesin.
Biz de onları derledikten sonra videoda bunu belirtiriz ki soran kişinin kullanıcı adını da alt tarafta geçeriz.
Tabii ki, tabii ki.
Tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.